Buradan sesleniyorum. Halk T V ve Cumhuriyet Halk Partisi, ayağınızı denk alın. Dört, dört soytarı muhabirle Milliyetçi Hareket Partisi'ni sorgulayamazsınız. Sorgulatmayız.
Soytarı eğer görmek istiyorlarsa çok uzağa bakmamaları gerekiyor. Hemen yanı başlarına bakmaları gerekiyor. Çünkü e, hükümdara, saraya dal kavukluk yapan, halktan kopmuş ve sadece e, iktidar mensuplarının çıkarlarını savunan insanlara soytarı denir bizim nezdimizde. Soytarı görmek istiyorlarsa yanı başlarına baksınlar. Biz sadece halkın yanında durup halkın çıkarı için kalem oynatan ve kalemini namus bilen gazetecileriz. Bu, bu duruşumuzdan da bir adım geri atmadık, atmayız da atmayacağız da. Bu ülkenin aydınlık yarınlarına inanan insanlar bedel ödediler Cumhuriyet devrimleri için. O devrimleri bedel ödeyen insanların kalemini taşıyor ve aynı zamanda onların çizmiş olduğu bizim aydınlatma